Fenerbahçe'den Galatasaray'a yeni sezon öncesi transfer çalımı, Fenerbahçe'den Galatasaray'a transfer çalımı gelmek üzere. Sarı Kırmızılıların yakından ilgilendiği Wilfred Ndidi ile görüşmelere başlayan Fenerbahçe yönetimi, 27 yaşındaki oyuncuyu ikna etmek üzere. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek Wilfred Ndidi ile görüşmelere başlayan Fenerbahçe yönetim prensip anlaşmasına vardı. Önümüzdeki yıl Fred ile birlikte orta sahada düşünülen yıldız oyuncu Galatasaray'ın elinden alınarak taraftarlara mesaj verilecek. 17 milyon euro piyasa değeri 17 milyon euro olan Wilfred Ndidi'nin İngiltere'den birçok talebi bulunuyordu. Fenerbahçe'den yeni sezon bombası. Orta sahaya o yıldız geliyor, Sarı lacivertli ekipte ilk transfer orta sahaya geliyor. Kanarya, daha önce de gündemine gelen yıldız futbolcuyu yeni sezonda renklerine bağlıyor. İşte detaylar. Sarı lacivertliler, daha önce de kadrosuna katmak istediği William Carvalho'yu renklerine bağlamak için düğmeye bastı. Gelecek sezon transfer döneminin açılmasının ardından Fenerbahçe'nin oyuncunun kulübüyle masaya oturması bekleniyor. Real Betis formasıyla bu sene 25 maça çıkan William Carvalho, 1 gol 4 asistlik performans sergiledi. Carvalho, ön libero mevkisinin yanı sıra merkez orta saha hattında da görev yapabiliyor. 31 yaşındaki futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi Haziran 2026'da sona eriyor. İtalya'dan sürpriz Fenerbahçe iddiası. Inzaghi kadroda düşünmüyor. Önümüzdeki sezon hücum hattını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe, çalışmalarına şimdiden başladı. Sarı lacivertliler için İtalya'dan bomba bir iddia ortaya atıldı ve Inter'in gelecek planlamalarında yer almayan Joaquin Correa'yı transfer etmek istediği yazıldı. İşte ayrıntılar. İtalyan basını, Sarı lacivertlilerin bonservisi Inter'de olan Joaquin Correa'yı kadrosuna katmak için düğmeye basacağını duyurdu. Inter'de yeri yok. Takvimin çizme basınından derlediği haberde, Marsilya'da kiralık forma giyen Correa, sözleşmesi bittikten sonra Inter'e dönecek, teknik patron Inzaghi'nin tangocuyu gelecek sezon kadroda düşünmediği ifade edildi. Daha önce de 29 yaşındaki oyuncu ile ilgilenen Fenerbahçe'nin, Correa'yı renklerine bağlamak için hamle yapmayı planladığı belirtildi. Skor üretemedi. Ayrıca Inter'in 27,3 milyon euroya aldığı futbolcuyu satmayı düşündüğü hatırlatıldı. Sebastian Szymanski. Sacha Boey'un rekoru kırıldı, Fenerbahçe'ye piyango.
Fenerbahçe'de transfer gelişmeleri yaşanmaya devam ediyor. Birçok Avrupa kulübü, Sebastian Szymanski'nin peşine düştü. Sarı lacivertli yönetim, Sebastian Szymanski'nin bonservisini belirledi. Sebastian Szymanski rekor bedelle yolcu. Fenerbahçe'ye sezon başında katılan Sebastian Szymanski, performansıyla birçok Avrupa devini peşine taktı. Gelecek sezon kadrolarını şimdiden oluşturmaya başlayan Avrupa ekipler, Szymanski için harekete geçti. Aktarılan haberlere göre, İtalya'dan Milan ve Napoli, İngiltere'den Tottenham, Sarı lacivertli kulüple temasa geçti. Avrupa'da Szymanski yarışı. Fenerbahçe'ye Polonyalı yıldız için 18 milyon euro teklif edildiği belirtilirken, Sarı lacivertli kulübün bu teklifi reddettiği aktarıldı. Öte yandan Fenerbahçe'nin beklentisinin asgari 30 milyon euro olduğu söylendi. Avrupa devlerinin bu rakamı gözden çıkardığı ve yakın zamanda yeniden harekete geçeceği öğrenildi.